Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an gündem çok yoğun. İllerde banka promosyon fesih haberleri geliyor ve yeni banka promosyon ihaleleri de yapılıyor. Bir yandan Adalet Bakanlığı'nın banka promosyon ihalesi bugün yapıldı. 20.100 TL Vakıfbank son rakamı verdi ve şu an Adalet Bakanlığı'nda 210.000 kamu çalışanını ilgilendiren bu büyük devasa banka promosyonu için ya imzalar atılacak ya da 1 Eylül'e ertelenecek arkadaşlar oturum. Bu bilgiyi verelim. Şimdi de ekranda gördüğünüz bir başka oturum. Yine banka promosyon ihalesi. Türkiye'nin gündemi şu an bütün kamu kurumlarında banka promosyon ihaleleri arkadaşlar. Bazı kurumlar iptal etti. Örneğin Bingöl İl Özel İdaresi iptal etti ve iyi bir rakam aldı. Yine dün Malatya Yeşilyurt Belediyesi eski banka promosyon ihalesini 3000 TL'yi bankaya iade etti. Yeni banka promosyon ihalesini yaptı ve 27.500 TL işçilerin cebine nakit olarak girdi. Ve banka promosyon ihalesinde 3000 TL iade edildiği için işçiler 24.500 TL kar yaptı bu işten arkadaşlar. Yine başka bir kurum. Van İl Sağlık Müdürlüğü arkadaşlar. Yine bu ilde de feshedildi. Bugünkü toplantının neticesinde mevcut promosyon ihalesinin fesih edilmesi kararı alındı arkadaşlar. Van'da büyük şehirlerden biri, 1 milyon nüfusu var. Ayrıca il genelinde Sağlık Bakanlığı'na bağlı tüm sağlık kuruluşlarının İl Sağlık Müdürlüğü, SBU Eğitim ve Araştırma Hastanesi, ADSM ve ilçe devlet hastaneleri tek protokol sözleşmesinde birleştirilmesine karar verildi ve yeni bir banka promosyon ihalesi yapılacak Van'da da arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ankara'da da bugün İl Sağlık Müdürlüğü'nde feshedilecek. Bilginiz olsun. Bankaya son bir yazı yazıldı. Sen bunu arttıracak mısın, arttırmayacak mısın diye. Banka bunun red cevabı verirse Ankara İl Sağlık Müdürlüğü'nde de feshedilecek. Durum bu şekilde. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. En sağlıklı ve en hızlı bilgiyi bizden alacaksınız. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın. Bizden videoları bekleyin arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.